Kendi özel villasının yollarını ve çevre düzenlemesini sadece birkaç gün içinde yaptıran Ekrem İmamoğlu, Yeni Bosna metrobüs istasyonunu tam altı aydır bitiremedi. Kadir Topbaş döneminde on üç duraktan oluşan Topkapı Küçükçekmece metrobüs hattı on altı ayda hizmete açılırken tek bir istasyonun altı aydır yapılamaması haliyle İstanbulluyu isyan ettirdi.
Aşağı yukarı bir yıla yaklaştık ee, ama bir ilerleme göremiyoruz. Yani gerçekten ilerleme göremiyoruz.
İstanbul'da ulaşım çilesinden bıktı. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi iş bilmezlikten bıkmadı. Yeni Bosna metrobüs istasyonu altı aydır tamamlanamayınca vatandaş isyan etti.
Tır şoförüyüm. Devamlı bu trafikteyim. Ben yirmi senedir bu sektördeyim. Ben böyle bir şey görmedim yani.
yirmi altı Haziran'da başladı, bir türlü tamamlanamadı. İstanbullu tam altı aydır Yeni Bosna metrobüs istasyonunun yapılmasını bekliyor.
İstanbul'da toplu ulaşım problemi gün be gün büyümeye devam ediyor. Yanan araçlar, sık yaşanan kazalar, çileye dönüşen trafik derken şimdi de bitmeyen metrobüs durağı mega kentlinin canına tak etti.
Trafik her zaman var yani günün her saatinde var. Önceden sabah işte atıyorum yedi ile dokuz ya da dokuz buçuk arasında. Şimdi her saat, her dakika var.
Gerçekten inanılmaz derecede tıkalı oluyor günün her saati.
Yenileme çalışmaları kapsamında istasyon yirmi altı Haziran'da onarıma alınmıştı. Zaman zaman istasyon kullanılmadı, zaman zamansa E beşte şerit düşürüldü. Ancak çalışma bir türlü tamamlanamadı.
Kadir Topbaş döneminde on üç istasyondan oluşan Topkapı Küçükçekmece hattı on altı ayda tamamlanırken Yeni Bosna istasyonunun altı aydır yapılamaması C H P belediyeciliğinin de özeti gibiydi.
En son bence aksaması gereken durumlardan biri. Çünkü belli temel şeyler vardır. Ee, barınma, ulaşım, yol ve bu da onlardan biri aslında, çok temel bir şey.
Buranın çok kısa bir zamanda faaliyete girmesi gerekiyor. Yetkililerden ricamız kısa bir zamanda bitmesini talep ediyoruz.
İstasyondaki son durum havadan da görüntülendi. Alanda işçilerin bitmeyen çalışmalarına devam ettiği görüldü. Diğer yandan üst geçidin birçok noktasında asılı olan yeniden inşa ettik, engelli erişimine uygun hale getirdik, Yeni Bosna metrobüs yaya üst geçidini açıyoruz pankartları da İstanbulluyu kandırmaya yetmedi.
Aşağı yukarı bir yılı yaklaştık ee, ama bir ilerleme göremiyoruz. Yani gerçekten ilerleme göremiyoruz. Gerçekten çok mağdur oluyoruz. Buranın kısa bir zamanda bitmesi gerekiyor.